Güzel havalar ünlüleri dışarı çıkarırken magazin kameraları da boş durmuyor. İşte ünlülerin gündüzünden geceye kameralara yansıyan görüntüleri.
Magazin dünyasının kalbi İstanbul'da atıyor. İşte ünlülerden haberler, son görüntüler. Tolga Sarıtaş ve nişanlısı Zeynep Mayruk'u görüntülüyoruz. Düğün için artık son hazırlıkları yapıyormuş genç çift.
Güzel, vallahi işte son hazırlıklar. Ee, son şeyler, son düzlükteyiz artık. Her şey yolunda. Bakalım böyle bir Haziran gibi böyle ufak arkadaş aile arasında bir şey yapacağız.
Hep Tolga Sarıtaş'tan duyduk düğünün detaylarını. Biraz da Zeynep Mayruk'tan dinleyelim.
Eğlenceli diyelim. <laughs> Protokolsüz, eğlenceli, yakın arkadaşlarımızla küçük bir şey yapmak istiyoruz. Bütün derdimiz eğlence, öyle olacak diye de umuyoruz.
İlişkileri uzun süredir devam ettiği için artık zevkleri de benzemeye başlamış.
Artık altıncı yılımızdayız. Zaten zevklerimiz de bir, şeyimiz de bir, dostlarımızın da öyle. Onun için böyle ortaya karışık, samimi, herkesin eğlenebileceği. Öyle hani senin dediğin olsun, benim dediğim olsunlara biz çoktan geçtik yani Allah'a şükür. Onun için böyle herkesin ortak mutlu olacağı bir şey inşallah öyle bir şey hazırlamaya çalışıyoruz yani.
İpek Erdem'i Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Yazın bir türlü gelmemesi çok mutlu ediyormuş onu.
Ben ben yazcı değilim. Mümkün olduğunca geç e, çıkartmaya çalışıyorum. yani.
Niye Yazı sevmiyor musun?
Ben pek sevmiyorum. Ben giyinmeyi seviyorum. <laughs> Gerçekten. Soğuğu daha çok seviyorum.
Biraz magazin konuşalım. Son dönemde ünlü isimlerin yüzlerine sünnet derisi enjekte ettirmeleri gündemde.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ger gerçek
Gerçekten ciddi. İsim de vereyim, Seda Sayan.
Abla ne yaparsa yapar. Herkes ne yaparsa yapar yani.
Oyuncu Settar Tanrıöğen'i yaşadığı sağlık sorunu sonrası ilk kez görüntülüyoruz. Sağlık durumu gayet iyiymiş artık.
Nasıl geçti efendim?
İyi geçti, güzel geçti.
Pardon.
Güzel.
Buyurun.
Dostlarınız arayan
Herkes arıyor.
Ben büyük geçmiş olsun. Çok büyük bir hastalık atlattınız. Sağlık İyi, iyi, gayet güzel.
Çok teşekkür ederim.
Settar Tanrıöğen'in yaşadığı iyileşme sürecini merak ediyoruz.
Biraz, biraz daha dinleneceğim o kadar.
Bir süre sonra setlere geri dönecekmiş usta oyuncu.
Düşünüyor musunuz yani?
Başlayacağım tabii, işim işimi yapacağım.
Yani yasak falan yok değil mi?
Yok, hayır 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 hayır.
Peki, çok teşekkür ederim.
İyileşmeye ihtiyacım var biraz.
Peki.
Yaşadığı sağlık sorunu nedeniyle Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Abdullah Ünal karakterini Ahmet Mümtaz Taylan devralmıştı.
E, Arkadaşlarım yardımcı oluyor benim e, yapamadığım işleri, onlar omuzlanıyorlar.
Beren Saat'i pembeler içerisinde Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Fizyoterapiye gelmiş güzel oyuncu.
Fizyoterapiye geldim. Çıktım. Şimdi eve gidiyorum.
Ünlü isimleri buluşturan bir davetteyiz. Beren Saat ve Kenan Doğulu çifti geliyor siyahlar içerisinde. Kenan Doğulu yaz konser maratonuna hazır bile.
İnşallah yaza harika bir giriş yapacağız. Bir sürü projemiz var. Konserler başlıyor. Single'lar, albümler. <laughs> Önümüzdeki günler biraz yoğun.
Evet.
Şimdiden biraz enerji depolayıp neşelenmek istedik.
Kenan Doğulu hayranlarını sevindirecek haberler veriyor.
Peki yakın zamanda karşımıza çıkacak olan?
Var, hem albüm çalışmaları var hem çok kısa süre sonra yaklaşık on beş yirmi gün sonra bir sürprizdi aslında ama söyleyeyim buradan bir single'ım çıkacak.
Evet.
<laughs> E, onunla uğraşıyoruz şu anda.
Kenan Doğulu denince akıllara unutulmaz sahne şovları geliyor. Bu yaz yenilerini görebilecek miyiz acaba?
Evet, harika sürprizlerimiz olacak. E, şu anda onların üzerinde çalışıyoruz. <laughs>
Beren Saat de oldukça yoğun bir zamandan geçiyormuş.
Ben de çalışıyorum. Aktif bir süreçteyiz.
Var mı sizin okuduğunuz projeler peki, yeni projeler?
Var, evet. Çekmeye hazırlandığımız bir film var ama da açıklayamıyorum. Ee, albümü finalize ediyoruz.
Dijitalde mi peki?
Evet.
Peki Beren Saat eşi Kenan Doğulu'yla bir projede yer almak ister mi?
Biz Kenan'la beraber bir albüm <laughs> kurguladık zaten. <laughs> O yüzden onu da paylaşacağız bu yaz. Heyecanlıyız.
Albümün detaylarını merak ediyoruz.
Benim albümüm, benim şarkılarım.
Hı hı.
Kenan da prodüktörüm.
Kenan Bey'le birlikte.
<laughs>
Harika besteleri var. Ben şimdi buradan şey yapmayayım, gazlamak <laughs> istemiyorum ama müthiş şarkılar yaptı Beren. Yakında inşallah bütün e, Beren Saat Lovers sevicileri, bütün aşıkları, hayranları bayılacaklar diye düşünüyorum.
Peki çiftin bu kadar yoğun çalışması ilişkilerinde sorunlar yaratıyor mu?
<laughs> Yok sorun.
Yoğun çalışmalardan dolayı. <laughs>
Yok ya, biz hep böyleydik. Uzun süredir de beraberiz. E, kendi ritmimiz var. E, alışkınız. E, kimin projesi varsa öbürü birazcık fedakarlık gösteriyor. Sistem böyle işliyor.
Peki anne baba olduğunuzda da bu sorunlar yaşanır, böyle bir sorun yaşanır mı sizin için?
Onu doktorumuzla konuş.
Yaşayınca konuşuruz. <laughs>
İstiyor musunuz peki, böyle bir düşünceniz var mı?
İyi akşamlar dileriz.
<laughs> Peki.
İyi
Teşekkür
Çok
akşamlar arkadaşlar.
ederiz. İyi akşamlar.
teşekkürler. Çok sağ olun.